Tasavvufun Uzak Doğu mistisizminden ne farkı var?
Yani böyle evet böyle bir 19. yüzyıldan itibaren böyle bir itham var. Oryantalistler tarafından ortaya atılan tasavvufun işte Uzak Doğu, Hint mistisizminden alındığı ya da Yeni Eflatunculuk, Platonculuktan alındığına yönelik. Ama biz önceki kaynakların hiçbirisinde ne tasavvuf klasiklerinde ne de tasavvufa karşı olan diğer dini klasiklerin hiçbirisinde, yani tenkit geliştiren argümanların hiçbirisinde bunun ne Uzak Doğu'dan ne de eski Yunan, Yeni Eflatunculuktan alındığına dair bir iddia görmüyoruz. Yok böyle bir şey. Bu iddia yeni ise o zaman bunun benzerlerini, benzeyen yönlerini, benzemeyen yönlerini ortaya koymak gerekir. Gerek Uzak Doğu'da gerekse Yeni Eflatunculuk'ta ki mistik eğilim bir defa doğrudan bir plansızlık ve pasifsizliği içerir. Yani siz pasif oturursunuz, sadece beklersiniz. Bir planı yoktur. Yani bir plan çerçevesinde sizin o uzlet hayatınızı yönlendiren bir şey yoktur. Ama tasavvufa geldiğinizde, tasavvuftaki uygulamaya geldiğinizde bir defa bir mürşide intisap edersiniz. Bu mürşidin bir silsilesi vardır. Bu silsilenin getirdiği, yani o tarikatın size koyduğu belli usuller vardır. Adab erkan vardır, evrat vardır, zikin vardır. Yani bir plansızlık yoktur. Bir plan dahilinde sizin manevi terakkiyi gerçekleştirmeniz beklenilir. Dolayısıyla bu uzlet hayatı dönemi içerisinde bizim o bilginin merhaleleri dediğimiz ilmel yakın, aynel yakın, hakkal yakın. Evet, siz Uzak Doğu mistiklerinde falan bekleyerekten bir takım doğaüstü bilgiler edinebilirsiniz ki bu ilmel yakın anlamındadır. Ama tasavvuftaki hedef ilmel yakının ötesinde bunu aynel yakın müşahede etmenizdir. Hakikati aynel yakın müşahede etmenizdir. Biz eşhedü en la ilahe illallah derken Ya Rab seninle ilgili bir bilgimiz var demiyoruz. Sana görür gibi ibadet ediyoruz. Yani tecrübe ederekten, tadaraktan ibadet ediyoruz. Aynel yakın bilgi. Bunun da bir ötesi hakkal yakin. Hakikaten onu bütün benliğiyle hissetmekle ilgili bir şeydir. Dolayısıyla gerek Uzak Doğu, gerekse eski Yunan mistikleriyle tasavvufun manevi hayatının evet şeklen ve kısmen çok cüzi miktarda benzerlikleri vardır ama asla ve asla herhangi bir şekilde hareket tarzı, yöntemi ve hedefleri açısından bir benzerliği yoktur.